Merhaba sevgili izleyiciler. Türkiye'nin ilk ve tek iş kanalı Business Channel Türk TV'de bugün değerli bir konu ağırlayacağız. Konumuz biliyorsunuz programımızın adı İyilik Sağlık Olsun. Bugün iyilik sağlık üzerine konuşacağız. Yine eczacı var. Yine danışmanım eczacı. Evet, öncelikle danışman eczacıma sormak istiyorum. Bugün bize ne mesajlar vermek istersiniz?
Eczacılık önemli bir meslek. Hepimizin doğasında iyilik ve sağlık var. Bugünkü konuğumuz da iyilik ve sağlığın gerçekleşmesinde katkısı olan duayen bir eczacı. Böyle bir eczacıyı konuk etmekten dolayı biz çok mutluyuz. Hoş geldiniz diyorum Ahmet Bey size.
Teşekkür ederim.
Programımıza renk kattınız.
Ben de davet ettiğiniz için ben özellikle teşekkür ederim.
Uzaklardan geldiniz. Hoş geldiniz.
Sağ olasınız.
Evet, bugün konumuz başladı. Sevinç Hanım söz verdi ama ben bir iki şey ilave etmek istiyorum bu konuda. Türkiye'nin en büyük eczanesini metrekare olarak açan bir eczacımız. Bu konuyu özellikle bir başka soru olarak soracağım Ahmet Bey. Ama bir kendinizi önce bir tanıtır mısınız? Bu arada hoş geldiniz. İyi ki geldiniz.
Teşekkür ederim davetiniz için. Böyle programa bana söz sahibi kıldığınız için. 1969 yılında Konya'ya bağlı Hadim ilçesi, Hadim'i özellikle söylüyorum çünkü benim eczanenin ismi de Hadim.
Ya.
Sarnıç köyünde doğmuşum. Küçük bir köy. İlkokulu köyde okumuşum. Okuduğum okul 1, 2, 3. sınıfı aynı sınıfta tek öğretmende okunan bir okul. Öyle bir yerden buraya kadar geldim.
Tebrik ederiz.
Aradaki mesafe belli olsun diye özellikle söyledim. Sonra ortaokul ve liseyi Konya'da okudum. Üniversitede tercihte Hacettepe Üniversitesi Eczacılık Fakültesini kazandım. 1995 yılında Ocak ayında bitirdim. Mart ayında da Konya merkezde Meram ilçesinde eczanemi açtım.
Güzel. Şimdi biz onu zaten soracağız buradan sonra nereye gittiğinizi.
Evet.
Teşekkür ederiz. Hoş geldiniz. Sevinç Hanım, sorunuz alabilir misiniz?
Yani biz şimdi basından da takip ediyoruz. Çok da renkli bir açılışla 800 değil, değil mi? 1300 mü?
1200 metrekare kapalı alan.
1200 metrekarelik bir yer açtınız. Öncelikle hayırlı olsun. Gerçekten hepimiz çok şaşırdık. Yani yurt dışındaki market ortamını Türkiye'de gördüğümüz bir eczane oldu. Çeşitliliği bol bir eczane. Herkes de eczanenizi çok merak ediyor. Böyle bir eczane açma fikri nereden doğdu? Yani nasıl karar verdiniz bu kadar büyük, metrekareli, geniş, ferah ve her türlü nasıl diyeyim, her şeyi barındıran bir eczane gibi hayal ediyorum ben ki gördüğümde o noktada. Nasıl yaptınız? Bu fikrin nasıl oluştu?
Şimdi eczanemi öncelikle görmenizi istiyorum ki benim anlatacaklarım gördüğünüzden bir kısmını anlatabilirim sadece burada. Görünce çok daha güzel şeyler olduğunu, çok daha iyi şeyler yapıldığını Eminim siz de inanacaksınız. Okuldan mezun olduğum yıllarda 1995 yılında eczaneyi açtığımda çok idealistim. Ama hayat şartları öyle kötü ki idealistlik falan bırakmıyor insanda. Kendini toparlayana kadar aradan bir 5-10 sene geçiyor. Tabii benim de 20 sene geçmişti. Bu 20 sene içinde yurt dışına gittiğimde ya da yurt içinde gezilerimde arkadaşlarım müze gezerken, şehri gezerken ben hep eczane geziyordum. Bu eczacılar ne yapıyor, neler yapılıyor diye. Hastaneye gittiğimde hastanedeki eczacılar ne yapıyor? Hep onların incelemesini yapmıştım. Yurt dışında özellikle Amerika'da çok büyük eczaneler var. Orada onların incelemesini yapmıştım. Hep bir gün acaba ben de yapabilir miyim diye kafamda bir canlanıyordu ama cesaret yoktu. 2014 yılında eczacılık sektörü biraz geriye gidiyordu. Eczacılar hep sektörü eleştirirler. Hep kötüye gittiğini, neler yapılması gerektiğini hiç düşünmezler. Ben eczanemi direkt yenileyim diye düşündüm. Tümden sıfırdan yeniledim. Doğramasını, tabanının, tavanını, içindeki dolapları. İçindeki dolapları da böyle bir farklı konsept olsun dedim. Her dolabın rengi farklı. 5 tane renk yapmıştım eczanemde. Küçücük bir eczane, 40 metrekare ama çok ses getirdi. Sonra eczanede bir şeyler daha yapalım, şunları da yapalım, bunları da yapalım. Eğitimlere katılmaya başladım, kongrelere katılmaya başladım. Her öğrendiğim yerdeki bilgileri daha sonra hastalarımda yönlendirici olarak, bilgi olarak aktarmaya başladım. 2017'ye geldiğimizde 3 yıl sonra eczane taşmıştı. Tüm eczane artık kapının önünde müşteriler bekliyor oldu. İşte yurt dışından Suriyeli göçmenler, Afgan göçmenler yahut Mevlana'ya gelen, yurt dışından gelen insanların geldiği bir eczane haline geldi. Taşınca çaresiz kalıyordum. Ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım? Düşünürken en iyisi büyük bir yer tutalım. Biz öğrendiğimiz bilgileri insanlara daha kolay sunalım. Çünkü benim olduğum bölgede bir tane çay içebilecek kafeterya bile yok.
Hmm.
Doğru dürüst yemek yiyebileceğimiz, insanlara yemek sunabileceğimiz bir ortam da yok. Hadi biz bunların hepsini eczanemize ekleyelim dedik. Yapalım. Çevreme baktığımda burası Konya'nın eski bir bölgesi ve dükkanların hepsi küçük ve eski. İki tane dükkan var. Bir tanesi market, bir tanesi başka bir market. Bir tanesini vermezler biliyorum, teklif etmedim hiç vermeyeceklerini bildiğim için. Öteki marketin bir tanesi bazı şubelerini kapatmıştı, zincir market. Acaba bu şubeyi de kapatırlar da bana verirler mi diye gidip teklif ettim. 15 gün sonra holdingin yönetim kurulundan dönüş yaptılar bana. Böyle bize bir bilgi geldi. Böyle bir eczane mi olurmuş, biz inanmadık. Aslı var mı diye. Ben de aslı var dedim. Biz hepsini veremeyiz, isterseniz yarısını veririz dediler. Yarısını vermeye teklif ettiler. Yok dedim, ben verirseniz hepsini, vermezseniz hiç istemiyorum. Yıl 2017.
Nisan-Mayıs aylarında. Yıl 2020'nin sonu geldiğinde bu market Konya'da marketçiliği bırakma kararı aldı. Tüm şubelerini kapatıyordu. Ben direkt gittim. Anlaşmalarını yaptım. Devir marketi aldım. İçindeki malzemeler tahliye edildi. Sonra eczanenin projesi aşamasına geçildi. Tutulduktan sonra proje ama zor bir proje. Eski eczanemin o renk renk dolap yaptığımdan her bölümün farklı renkte, farklı konseptte olmasını ve insanların her bölümde farklı bilgiler vermesi gerektiğini kafamda canlanmıştı. Ve benim şöyle bir özelliğim var. Her girdiğim ortamda gördüğüm güzel şeyleri benim eczanemde nasıl uygulayabilirim? Mesela bankadaki banko sistemi benim eczanemde çok uyarsa, uyarlarsam acaba güzel olabilir mi diye böyle sürekli kafamda zaten beynim sürekli hareket halinde. Sonra dükkan tutunca proje aşamasına geçilmesi lazım. Hadi araştıralım kim yapıyor, kim ediyor. Tabii bunun için birkaç tane de eczacıyla tekrar istişare etmek lazım. Çünkü eskiden sadece kabataslak bakıyorduk bir şeyler yapalım diye. Şimdi artık iş başa düştü, yapmak lazım. İstanbul'a geldim. Bazı eczaneler işte çok büyük videoları dönüyor sosyal medyada. Gidiyorum eczane küçücük. Allah Allah, bu nasıl oldu? Bir tane eczane gördüm. Türkiye'nin en büyük eczanesi yazdım Google'a. Baktım bir tane eczane gittim. Büyük ama fonksiyonel değil. Bana yardımcı olan, yol gösteren gerçekten duayen eczacılarımız oldu. Onların isimlerini vermeyeyim. Onlardan aldığım enerjiyle kendi eczanemin projesine başladık. 4 ay projelendirme aşaması sürdü. En ince ayrıntısına kadar projedeki her alanı ayrı ayrı ilmik ilmik dokuduk. Sonra 4 ayda inşaat süreci sürdü. 2021'in Ekim ayında yeni eczanemize taşındık.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Teşekkürler.
Aslında tabii bir vizyoner olmanız önemli. Yani bir köyde okuyup, hakikaten 3 sınıfın birleştiği bir köyde okuyup buralara gelmek harika bir şey. Çok dikkatlisiniz, vizyonersiniz. Bunu biz hep duyuyoruz.
Onu özellikle söyledim zaten Mustafa Bey.
Aa, aa.
Benim babam da, şunu da söyleyeyim, benim babam da semerci.
Anladım.
Eşeklere semer diken o semerciler var ya, yani 60'lı yıllardan bahsediyorum.
Anladım. Ne kadar güzel. Evet.
Köyde, o bölgede gerçekten geçerli bir meslek. Benim babam mesleği de bu ve gurur duydum hep babam mesleğiyle.
Evet. En iyi mesleklerden biri. Evet.
Babam rahmetli oldu.
Çok doğru. Yani aslında büyük işler yapan eczacılar. Zaten Sevinç Hanım da öyle bir eczane. Sevinç Hanım da ben ilk tanıştığımda 25 metrekare alan kullanan bir eczaneydi. Ama eczaneyi değiştirmek yerine eczaneyi büyütmek, içinden büyütüp bence damarlarını şişirdi Sevinç Hanım. Şimdi kaç metrekareye geldiniz?
Evet, evet. Yani 155 metrekare oldu.
Siz de yeni yeniledi Sevinç Hanım da. 25 metrekaredeki yaptığı işi şimdi 155.
155 metrekarede yapıyorum.
Ne zorladı sizi mesela yenile Sevinç Hanım?
Yani ne zorladı? Aslında buradaki durum tamamen hastaya yaklaşım. Hizmet veriyoruz. Hizmetimizin kalitesinin iyi olmasını bekliyoruz. Hastaların sağlıklı bir şekilde danışmanlık almasını istiyoruz. Ortam müsait olmuyor. Yani sıkışık bir ortamda hizmet vermek çok zorlaştı. Hastaların bazı konularda özel görüşmeleri gerekti, mahremiyeti kalmadı. Covid girdi. O noktada insanlar küçük alanlarda kalmak istemediler. Yani hızlı bir şekilde işlerimizi halledelim, bir an önce eczaneden dışarı çıkarım mantığına girdiler. Bu noktada ben de o işleri hızlandırabilmek için personele yatırım yaptım. Hem eğitim anlamında hem de sayı anlamında. Ama buna rağmen bir zaman sonra baktık ki personel de sığmıyor oraya. Hizmeti de çok kaliteli veremiyoruz. Sonuçta ben de sizin gibi radikal bir karar aldım. Boş bir arsayı eczaneye dönüştürdüm. Sonra iki eczaneyi birleştirip büyük bir eczaneye dönüştürdüm. Ama şimdiki durumumuzda da gerçekten keyifle hastalarımıza her türlü hizmeti vererek, sizin gibi farklı noktalarda bilgilendirerek devam ediyoruz ve aslında en büyük keyif de bu. Yani çalıştığınız iş ortamının size keyif vermesi, huzur vermesi, motivasyonunuzu yükseltmesi, hastaları da memnun etmesi.
Evet. Evet, yani ama sizde gördüm. Ben 6 yıldır Sevinç Hanım'la çalışıyorum aralıklarla. O yerde aslında en büyük gerekçe şey, yani önce ilaçla beraberken ilacı arka tarafa alıp hiç görünmez hale geldi. Yani aslında ilaç dışı sağlık konusundaki danışmanlığı itti buna. Çünkü artık tamamen ilaç dışı sağlık ürünleri vardı, ilaç gözükmüyordu. Dolayısıyla eleman sayısı arttı, 10 kişiye çıktı, artık sığmıyordu. Dolayısıyla yeni bir arayış ama çok uğraşıyla, yani uğraşmadan hiçbir şey gerçekleşmiyor Ahmet Bey. O Sevinç Hanım da onun yan taraftaki arsayı yapmak için belediyeden, odadan, işte il sağlıktan bir sürü destekler alarak bu hale geldi.
Kesin.
Ben aslında sorum şu tam burada Ahmet Bey. Yani eczane 35 metrekare, eskilerde 25, şimdi 35 metrekare.
Evet.
Neden 1200 metrekare? Yani anladığım kadarıyla biraz zorunlu olarak gelmişsiniz ama yine de büyük bir eczane açmaya hep niyetiniz olmuş. Neden yani daha küçük yerde bunu veremez miydiniz? 1200 metrekare Konya gibi bir yerde ve Meram'ı biliyorum. Meram gibi hakikaten daha böyle <laughs> semt eczanesinde bunu yapıyor olmanız, neden bu ihtiyacı duydunuz?
Dedim ya biraz evvel, çay ikram edeceksin. Çay ikram edeceğim bir yerim bile yok. Eczanem yeniledim de ben eczanede.
Kafesi mi var içinde eczanenin?
Efendim?
İşte eczane içinde kafe mi var?
Şimdi eczanemizde kafe var. Mesela ben sırf çay problemi çözüm diye bir kafe, benim yeni projemin kapıdan giriyorsunuz. Sağ tarafta kafe var, sol tarafta laboratuvar var.
Hı hı.
Bunun ikisinin de bir anlamı var. Niye?
İşletmesini dışarı mı verdiniz yoksa siz mi işletiyorsunuz? <laughs>
İşletmesi, müşterilere ikramımız hiç para karşılığında değil.
Ne güzel, süper. <laughs>
Laboratuvarı görünce insanlar burada bilimsel bir tarafı var. Bu eczane farklı bir eczane. Bakış açısıyla bakmalarını sağlamak için laboratuvarım dış cepheye bakar bir vaziyette. Kafede insanlara sizin bu eczanede değeriniz var. Sizin ikram hakkınız var. Sizin bu eczanede normal bir yer gibi değil, sizin hizmet alma hakkınız var gibi bir anlayışı insanlara sunmak için.
Burası sizin aslında gibi.
Kendi hastamıza, dışarıdakilere değil.
Yok hayır, burası sizin aynı zamanda yani hastalara o mesajı veriyorsunuz.
Kesinlikle. Evet. Burası sizin eczaneniz. Eğer oradaki görevli arkadaş yoksa çay orta yerde. Çayınızı kendiniz alabilirsiniz. Kahvenizi kendiniz alabilirsiniz. Ve hoş sohbet edebilirsiniz. 5 dakika 10 dakika ilaç beklerken değil. İnsanlarla hoş sohbet. Benim o kadar çok mutlu oluyorum ki Eczacı Üniversitesi, Selçuk Üniversitesi'nde Eczacı Fakültesi var Konya'da. Üniversitedeki eczacı arkadaşların bütün mezunlar neredeyse eczaneme gelmiştir. Gelip 3-5 kişi gruplar halinde gelip biz eczane sohbetleri yapıyoruz. O kadar güzel bir şey ki bana diyorlar eczanenin en çok hangi tarafı çalışıyor? En çok kafesi çalışıyor. Niye diyorum? Benim elim boş olunca kafede oturuyorum çünkü.
Ya kafası çalışıyor ya kafesi.
Benim evet, benim odam var yukarıda, üst katta.
<laughs>
Biraz soyutlanmış kenarda bir yer. Orayı kullanmayı tercih etmek yerine halkla bir arada olup kafede onlarla sohbet etmek istiyorum. Konya'daki genç eczacı arkadaşlarımız geliyor. Sadece Konya'dan değil, Türkiye'nin her yerinden doktor, eczacı, diyetisyen, hemşire veyahut da bilgisayarcı değişik dallardan burası neymiş ya böyle nasıl bir yermiş diye gezmeye geliyor.
Mevlana'dan mı esinlendiniz yoksa kim olursanız olun gelin.
Evet.
<laughs> Biraz öyle olmuş yani, değil mi?
Biraz öyle oldu. İlk müşterim de
Köylerden de öğretmenler toplanıp geldiğini duyuyorum. Yani bu eczaneye gidelim bir danışmanlık alalım gibi.
kesinlikle
Bu anlamda hakikaten çok ileri görüş yani bunu yapmak.
Evet.
üniversiteden hocalardan teklif geliyor. Gelin bizim öğrencilerimize de eczacılık değil ama başka branşlardan da teklifler geldi.
Çok güzel.
Bizim öğrencilerimizin biraz şeyi açılsın, zihni açılsın, ufukları açılsın anlamında
Vizyonu genişlesin.
Tabii, çok güzel bir örnek.
teklifler geliyor şu anda.
Ama bunun yanında sizin şöyle bir özelliğiniz de var. Farklı dilden personelleriniz var. Yani ben hayret ettim. Mesela Çince çok ilginç geldi bana. Ugandaca, yani İngilizce, Almanca, farklı dilleri buluşturabildiğiniz ve onlara da hizmet verdiğiniz bir ortam yaratmışsınız. Aslında sağlığın ne kadar evrensel olduğunu ve herkes için sağlık hakkının eşit olduğunu burada anlatıyorsunuz. Ben öyle hissettim.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Ve bunu nasıl başardığınızı da çok merak ediyorum. Yani vizyon zaten var ama bu kişiler nasıl hani denk geldi, o ortamın içerisinde yer aldı, nasıl araştırdınız, buldunuz, bunu düşündünüz? Gerçekten bu kadar yoğunlukta bir hasta potansiyeliniz de vardır eminim. Ve sizin hastalarınız bundan Nasıl bir gözle bakıyorlar ya da nasıl bir farklılık hissediyorlar? Onu çok merak ediyorum ben.
Benim şöyle bir bakış açım var. Şimdi yurt dışına gittiğimde benim biraz İngilizcem ve biraz Arapçam var. Ama zorlanıyorsun. Ama yine de başımın çaresine bakacak kadar var. Burada öyle bir şey yapayım ki dedim. Konya'ya gelen bir yabancı geldiğinde bir eczaneye gittiğinde zorlanmasın. Tabii bunun için de yabancı dilin bilen eleman lazım. Ben çaresiz kaldığımda yaptığım şey dua etmek. Benim Çince elemana ihtiyacım varsa dua ediyorum. Allah da bana bir şekilde bir yerden gönderiyor.
Ne kadar güzel.
Benim dua dünyadaki birçok şeyin ilacı olduğunu düşünüyorum. Benim elemanlar diyorlar abi yarın açacağız, çalışmasını yapacağız. Dua ederiz diyorum. Yine olmazsa biraz fazla dua ederiz diyorum. Bazen işler kötüye sarmaya başladı mıydı?
Güzel.
Ahmet diyorum kendi kendime, duayı az yapıyorsun. Birazcık artır. Bakıyorum artırınca işler yoluna giriyor.
Çok
Çince bilen elemanı da Ugandalı bir arkadaşımız var, siyahi bayan. Çinliler oraya yer açıyorlar, fabrika. Tabii dil problemi var. Sen diyorlar Çin'e gönderelim, Çince öğren. Gidiyor Çin'de 2 sene kalıyor. Sonra kısmet Allah benim için özel yetiştirmiş, göndermiş gibi gönderiyor.
hazırlamış demek ki evren yani.
Evet.
Evet.
Zaten evrene iyi enerji gönderdiniz mi o size geri dönüyor.
Evet.
Sizin de zaten yaptığınız bütün bu yatırım mesleğinizi ve insanlığa yaptığınız bir yatırım.
İşte ben evrene enerji göndermek yerine
Bunun karşılığı bir şekilde bulunuyor demek ki. <laughs>
Dua ediyorum.
dua karşılığını Müslümanlar için duadır diye düşünüyorum.
Evet.
Dua edince güzel enerjiler her yere gidiyor.
Evet. Eğitim konusunda da güzel şeyler yapıyorsunuz. Homeopatiye sizin de ilginiz var bildiğim kadarıyla.
Ben homeopati eğitimini tamamladım.
Hı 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 hı.
Sağlık Bakanlığı'ndan izinli. Belgemiz henüz gelmedi, gelecek. İnsanlara farklı bakış açılarından. Çünkü insanlar doktora gidiyorlar, bir daha gidiyorlar, bir daha gidiyorlar. Olmadı başka bir doktora gidiyorlar, olmadı başka bir doktora gidiyorlar. Aslında insanları doktora yönlendirmek bile eczacının görevi. Çünkü hangi doktora gidecek hasta bilemez konu. Veyahut da geldi bir bakıyorsun kilolu, hala şekerle uğraşıyor. Yahut da nefes darlığı var ama kilolu. Ne yapması lazım bu insanın? Bir diyetini kendisinin gözden geçirmesi lazım. O zaman diyetisyene gitmesi lazım. Eczacı diyecek ki sizin diyetisyene ihtiyacınız var. Bakın siz şekeri tedavi etmeye çalışıyorsunuz ama ne kadar uğraşırsanız uğraşın olmaz. Çünkü beslenmenizi düzenlemezseniz bu iş olmaz. Zaten bu son yıllarda Türkiye'de moda haline geldi. Fonksiyonel tıp, bütüncül tıp. Fonksiyonel tıp eğitimlerine gittim. Bütüncül tıp kongrelerine gittim.
Hı hı.
Bir şeyler öğreneyim. İnsanları daha doğru yönlendireyim.
Evet.
Hatta ve hatta bunu eczanemde doğru yönlendirme yapayım diye diyetisyen bir arkadaş aldım. Eczanemizde diyetisyen olarak değil, eczane teknikeri olarak çalışıyor. İnsanları doğru yönlendirsin. Doğru bilgileri versin.
Çok güzel.
Gerçekten.
Şerife Hanım orada çalışıyor muydu eczacı?
Şerife Hanım ayrıldı, Antalya'da kendisine yeni eczane açacak.
Schuster olarak ayrıldı. Evet. İşte, ama siz de beraber yürüdü değil mi? Schuster tuzları açısından.
Tabii. Tabii.
Anladım. Peki. Şimdi oğlunuz da eczacı ve benimle tanışmaya gönderdi. Biz tanıştık İstanbul'da.
Evet.
Beraber kahve içtik. O da değerli bir eczacı olmuş. Yani başka bir branştan galiba geçmiş. Peki oğlunuz eczacı oldu. Şimdi eczane açmak istese sanıyorum şu anda ihtiyacı yok ama neler tavsiye ederdiniz?
Evet.
Bu bağlamda biz de işte yeni mezun olacak eczacılarımıza bir mesaj verir, örnek olalım.
Örnek olalım.
Benim oğlum 2014'te ben eczaneyi yenilerken üniversite tercihindeydi. Eczacılık kötüye gittiği için tercih etmedi. Yıldız Makine'yi kazandı. Bir sene hazırlık okudu. Bir sene de birinci sınıf okudu. Sonra ben eczaneyi yenileyip eczanede müthiş bir performans gösterince oğlana İstanbul'a telefon açtım. Boğaz'da güzel bir yer ayarla, akşam yemek yiyelim. Yemekte oturdum, anlattım. Benim güzel projelerim var. Gel seni eczacılığa dönüştürelim. Projeleri beraber uygulayalım. Oğlan kabul etti. Yıldız Makine birinci sınıftan mezun oldu. Bıraktı okulu. Eczacılık fakültesini bu sene bitirdi. Selçuk Üniversitesi'ndeki bütün öğrenci arkadaşlar da geldik bittiklerinde onlara benim en büyük tavsiyem bilgi güçtür. Kesinlikle bir şeyi iyi bilin. Hatta bir tane şeyi öyle iyi bilin ki dünyada sadece siz bilin ya da Türkiye'de sadece siz bilin. İnanın o konudaki bütün danışmanlar Türkiye'nin öteki ucunda da olsa size mutlaka geleceklerdir. Tıbbı bir doktor kadar olmasa bile genel anlamıyla, genel bakış açısıyla bütün endikasyonların ne olduğunu bilin. Tıptan kendinize bir branş seçin. Mesela göz branşı seçin ki göz preparatlarının hepsini çok iyi bilin. İnsanlara en ince ayrıntısına kadar biliyor zannettiğiniz insanlar aslında kullanmayı bilmedikleri için ilacı yanlış kullanımdan kaynaklı sonuç alınamama sıkıntısı var Türkiye'de. En ince ayrıntısına kadar öyle güzel anlatın ki insanlar şifa bulduklarında çevresindeki bütün göz hastalıkları size gelecek.
Size gelir.
Hatta sadece Konya'dakiler değil, bütün Türkiye'deki göz hastalarının hepsi size gelecekler. Ben buna inanıyorum. Ben 10 sene evvel kendime bir branş seçmiştim. Herkese tavsiye ettiğim gibi. Benim kendime seçtiğim branş cildiye. Cildiye hastalarını öyle güzel yönlendirdim ki doktorlarına, beslenmelerine, ilaçlarına, doğru ilaç tavsiyelerine. Konya'da ne kadar çözülemeyen kronik vaka var.
Hepsi size gelir.
Onunla ilgili özellikle sedef, eksema, roza gibi ya da vitiligo gibi çözülemez vakalar doktor doktor gezdikleri için onların hepsi bana danışmanlığa geliyorlar.
Hı hı.
Onların hepsine doğru danışmanlık vererek onların doğru tedavilerini sağlamalarını destekliyorum.
Destekliyorsunuz. Hı hı.
Ve bu anlamda da gerçekten Türkiye'de sedef konusunda doğru tavsiyelerle, doğru yönlendirmelerle birçok hastanın tedavi olduğunu gördüm, gözümle gördüm, şifa bulduklarını gördüm.
Şifa bulmasına destek oldunuz. Evet, çok güzel.
Teşekkür ederiz. İşaret geldi. Biz zamanımız doldu.
Yine sohbetin nasıl geçtiğini anlamadık.
Çok aktı gitti. <laughs> Yani başka zaman bir daha arayacağız herhalde sizi. <laughs> Çok teşekkür ederim.
Ne zaman çağırırsanız her zaman gelmek isterim.
Çok sağ olun. Biz Sevinç Hanım da benim eczacı olarak danışmanım.
Benim için bir mutluluk.
Bu program danışmanı, programın annesi, <laughs> isim annesi. Sevinç Hanım, kısaca vermek istediğiniz bir mesaj var mı buradan çıkarabileceğimiz?
Yani buradan çıkarabileceğimiz en güzel mesaj iyilik ve sağlığın her zaman bizimle olması ve bu konuda da sağlık çalışanlarına desteğimizi sürdürmemiz, gelecekte de güzel şeyleri ve mutlu şeylere ulaşmamız. Yani bu konuda da motivasyonumuzun her zaman yüksek olması, bunu da sağlıkçılarla birlikte sağlayacağız inşallah.
Teşekkür ederim. Tek olmaz. Teşekkür ederiz.
İnşallah.
Aslında bu konuda Ahmet Bey örnek birisi. Bu yaşta büyük işler yapmış. Siz de bu yaşta bir sürü değişiklik yapıyorsunuz. Gençlere çok örneksiniz. Teşekkür ediyorum. Bir cümleyle bir mesaj iletebilir misiniz? Yeni nesil eczacılara, halkımıza, mesleğinizle ilgili var mı öyle bir?
Ben genç meslektaşlarıma sevdiğiniz, mutlu olduğunuz şeyi yapın. Yaptığınızı da bilerek yapın. Bilgi bir güçtür. Çalışın, çabalayın. İnsanlara iyilik yapın. İyilik sağlık getirir, sağlık iyilik getirir. Birbirini destekler diye düşünüyorum.
Evet, gördüğünüz gibi sevgili izleyiciler, biz ismi doğru bulmuşuz.
Çok doğru.
<laughs> İyilik, sağlık olsun. İyi ve sağlıklı günlerde buluşmak üzere her perşembe günü 17'de sizleri bu kanalda bekliyoruz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.